Birçok ilde yapımı devam eden yeni stadyumların 2016 yılı içinde faaliyete geçeceği öğrenildi.
Türkiye yeni stadyumlarına kavuşuyor. Gaziantep, Malatya, Samsun ve Eskişehir'de yapımına devam edilen stadyumların 2016 yılı bitmeden kapılarını açacağı açıklandı. Türkiye'nin farklı kentlerinde inşaatları devam eden stadyumların büyük çoğunluğunun 2016 yılında tamamlanacağı öğrenildi. Gaziantep Arena, Malatya Stadyumu, Samsun Arena ve Eskişehir Stadyumu 2016'nın yeni stadyumlarından olacak. Her bir stadyum kendi yerine özgü tasarımlarının yanı sıra büyük ulusal ve uluslararası organizasyonlara da ev sahipliği yapabilecek şekilde tasarlandı. Özellikle kentlerde yaşayan ve spor taraftarlarının fazlasıyla takibinde olan yapılar hem de kentlerin simgesi olmaya aday gösteriliyor. 2016-2017 futbol sezonunun başlamasıyla birlikte özellikle PTT 1. Lig'de mücadele edecek olan takımlar yeni stadyumlarına çıkacak. Bu takımlardan biri ise komşu Malatya olacak. Elazığ'a yapılması düşünülen önce ihale sonra proje aşamasında açıklaması yapılan yeni stadyumdan ise henüz bir gelişme bulunmuyor.